yirmi yedi Eylül iki bin yirmi üç Çarşamba Genç Tatar Haber Saati ile sizinle beraberiz. Geçtiğimiz haftadan bugüne Kırım'a dair haberleri sizlere aktaracağız. Günün ilk haberi Celal İçten'in Acı Günü başlıklı haber. Kırım Derneği İstanbul Şubesi Başkanı Celal İçten'in ağabeyi Aydın İçten hayatını kaybetti. Kırım Derneği İstanbul Şubesi'nden vefata ilişkin yapılan açıklamada, Dernek Başkanımız Celal İçten'in ağabeyi Aydın İçten Hakk'ın rahmetine kavuşmuştur ifadeleri kullanıldı. Cenaze yirmi Eylül Çarşamba günü Bahçeşehir Hacı Eyüp Saadet Çarmıklı Camii'nde kılınan cenaze namazı sonrası Büyükçekmece Yeni Mezarlığı'na defnedildi. Günün bir diğer haberi Akyar yakınlarında patlamalar başlıklı haber. Rus işgali altındaki Kırım'da Akyar kenti yakınlarında patlama sesleri duyuldu. Kırım Rüzgarı Telegram kanalı Akyar yakınlarında bulunan Rus askeri üssünde patlamanın meydana geldiğini aktardı. Yapılan paylaşımda Akyar'daki Duvanköy köyü yakınlarında bulunan Rus askeri üsse saldırı düzenlendi ifadelerine yer verildi. Ayrıca İnkerman yerleşim yeri ve Kaça ile Belbel hava üsleri yakınlarında patlama seslerinin duyulduğu da bildirildi. Öte yandan basına Kırım'daki patlamaları değerlendiren Ukrayna Askeri İstihbarat Temsilcisi Andriy Yusov, Ukrayna Güvenlik ve Savunma Güçlerinin geçici olarak işgal edilen Kırım'daki düşman hedeflerine yönelik faaliyetleri devam ediyor. Detaylar daha sonra Silahlı Kuvvetler ve Genelkurmay Başkanlığı tarafından kamuoyuna açıklanacak ifadelerini kullandı. Günün bir diğer haberi, Doğu Türkistan'da bir köy açık hava hapishanesine dönüştürüldü başlıklı haber. Çin'in işgal ettiği Doğu Türkistan'da bir köyün tamamını açık hava hapishanesine dönüştürdüğü öğrenildi. Özgür As- Asya Radyosu'nun on dokuz Eylül iki bin yirmi üç tarihinde aktardığına göre Doğu Türkistan'da Çin yetkililerince on üç bin beş yüz kişilik bir köy duvarlarla çevrilerek açık hava hapishanesine dönüştürüldü. Doğu Türkistan'ın kuzeybatısında bulunan Gulca ilinin Tulukay köyü bahsi geçen bölge. Açık hava hapishanesine dönen köyün sakinleri yirmi dört saat gözetim altına alındı. Ayrıca halkın köye giriş çıkışlarının tek bir kapıdan yaptığı öğrenildi.
R F A muhabirlerinin uydu telefonu ile iletişim kurduğu köy memuru yeni işe alındığını ve köyün duvarlarla kapatıldığını aktardı. Memur ayrıca Çin yönetiminin bölgede uyguladığı bir köy bir kapı politikası çerçevesince köydeki ahalinin sıkı bir şekilde giriş çıkışlarda kontrol edildiğini bildirdi. Bir başka haberimiz, Türk Dil Kurumu bir eseri daha yayınladı. Başlıklı haber. Orta Doğu Teknik Üniversitesi Türk Dili ve Edebiyatı Bölümü öğretim görevlisi Banu Başer'in hazırladığı Tarihi Kırım Türkçesinde Fiil Kırım Diplomatik Yarlıkları adlı eseri Türk Dil Kurumu tarafından basıldı. iki bin yirmi üç yılının Eylül, Eylül ayında yayın hayatına giren eser, Türk Dil Kurumu'nun e-mağaza sitesinde yayımlandı. Kırım Türkçesinin dil bilgisini barındıran eser ilk olarak Kırım Hanlığı'nın tarihi serüvenine dikkat çekiyor. İnternet sitesinde söz konusu çalışmayla ilgili olarak çalışma dört ana bölümden oluşmaktadır. Çalışmanın birinci bölümünde Kırım Hanlığı ve tarihi, Kırım Türkçesi hakkında bilgi verilerek sahanın tanıtılması amaçlanmıştır. İkinci bölümde yapı açısından fiiller başlığı altında basit, türemiş ve birleşik fiiller incelenmiştir. Çalışmanın üçüncü bölümünü çekim açısından fiiller başlığı oluşturmaktadır. Bu bölümde bağımlı bir biçim birim olan fiillerin kullanım sahasına hangi şekillerde çıktıkları incelenmiştir. Bu bölüm temel olarak iki alt başlığa bölünmüş ve fiil çekiminin temel iki kategorisini oluşturan fiil çekiminde kişi ve sayı ile fiil çekiminde zaman ve kip başlıkları burada verilmiştir ifadeleri kullanıldı. Günün bir başka haberi, işgalciler Ağustos ayında yirmi dokuz Kırım Tatarını alıkoydu başlıklı haber. Rus işgali altındaki Kırım'da Kırım Tatarlarına yönelik baskılar devam ediyor. İşgal güçlerinin iki bin yirmi üç yılının Ağustos ayında yirmi dokuz Kırım Tatarını yasa dışı olarak alıkoyduğu bildirildi. Kırım Tatar Kaynak Merkezi işgali altındaki Kırım'da Ağustos ayında meydana gelen insan hakları ihlallerine dair bir rapor hazırladı. Rapora göre Rus işgal güçleri Ağustos ayında Kırım'da on altı arama yaptı. İlgili aramaların yedisi Kırım Tatarlarının evinde yapıldı. Bununla birlikte raporda işgalcilerin Ağustos ayında yirmi dokuzu Kırım Tatarı olmak üzere toplamda kırk beş kişiyi yasa dışı olarak alıkoydu. Raporda Kırım'daki işgalci mahkemelerin bir ayda yirmi dokuz Kırım Tatarı olmak üzere toplamda otuz beş tutuklama kararı aldığını belirtildi. Ayrıca otuzu Kırım Tatarı toplamda otuz altı Kırımlı'nın adil yargılanma hakkının ihlal edildiğini aktardı.
Sıradaki haberimiz, bir Kırım Tatar asker daha şehit düştü başlıklı haber. Ukrayna ordusunda görev yapan Kırım Tatar asker İlgar Egemberdiyev, Rus saldırılarına karşı mücadele ederken yaşamını yitirdi. Kırım Tatar askeri Kiev bölgesinde toprağa verildi. Kırım Tatar Milli Meclisi Başkanı Refat Çubarov, sosyal medya üzerinden yaptığı açıklamada Ukrayna ordusunda görev yapan Kırım Tatar asker Astsubay Çavuş İlgar Egemberdiyev'in Zaporijya bölgesinde Rus işgal güçlerine karşı savaşırken hayatını kaybettiğini bildirdi. Çubarov, şehit düşen Kırım Tatar askerinin cenaze töreninin yirmi dört Eylül günü saat birde Kiev'deki Petropavlivska köyünde yapılacağını aktardı. Bir başka haberimiz, Melitopol'de bir Kırım Tatarı kayboldu başlıklı haber. Rus işgali altında bulunan Melitopol bölgesinde Kırım Tatarı Eskender Ametov kayboldu. on dört Eylül iki bin yirmi üç tarihinden bu yana Ametov'dan haber alınamadığı bildirildi. Sosyal medyada yapılan açıklamada bin dokuz yüz seksen altı doğumlu Kırım Tatarı Eskender Ametov'un bir tır ile Melitopol'den Kırım yönüne doğru giderken kaybolduğu bildirildi. Terk edilmiş tırın Melitopol'den yirmi kilometre uzaklıkta bulunduğu aktarıldı. on dört Eylül'den bu yana kayıp olan Ahmetov'un Rus işgal güçleri tarafından kaçırıldığı düşünülüyor. Günün son haberi, Kırım Cephesi girişimi başlatıldı başlıklı haber. Kırım Tatar Milli Meclisi, Kırım Özerk Cumhuriyeti Müslümanları Dini İdaresi, Kırım Milli Varlık Fonu ve Aslen Vakfı'nın öncülüğünde Ukrayna Savunma Kuvvetleri'ni desteklemek, cephede ve işgal altında bulunan topraklardaki nüfusa insani yardım sağlamak için Kırım Cephesi girişimi başlatıldı. Girişim yirmi altı Şubat iki bin on dört tarihinde başlatılan Kırım'ın Rus işgaline karşı direniş eylemlerinin devamı olarak nitelendiriliyor. Kırım cephesinden yapılan açıklamada girişimin amacına ilişkin şu ifadelere yer verildi.
Ukrayna'nın zaferi ve işgal altındaki Kırım'ın kurtarılması, uluslararası ve ulusal düzeylerde desteği ölçeklendirmek, uluslararası toplumu ve Ukrayna toplumunu Rusya-Ukrayna Savaşı'nın tamamlanması ve Ukrayna'nın zaferinin koşulu olarak Kırım'ı ve diğer işgal altındaki Ukrayna topraklarını işgalden kurtarma görevine odaklamak, birleşik bir bağış toplama platformu oluşturmaya davet, ortakları, bağışçıları ve temsilcileri dahil etmek, askeri yardım olarak silahlar, İHA ve ekipman, üniformalı, kişisel koruma, otomotiv ve özel makineler, yaralıların tedavi ve rehabilitasyonu, eğitim ve özel kurslar. İnsani yardım olarak arabalar, ambulanslar ve jeneratörler, gıda paketleri, tedavi ve rehabilitasyon, vatandaşların tahliyesi, işgalden kurtarılan Kırım'ın yeniden entegrasyonu. Listenin genişletileceği belirtilerek girişime kurumsal destek verenlerin isimleri şöyle sıralandı. Kırım Tatar Milli Meclisi, Kırım Özerk Cumhuriyeti Müslümanları Dini İdaresi, Kırım Milli Varlık Fonu, Aslen Vakfı. Koordinatörler, Ukrayna'nın Arap ve Müslüman devletlerle etkileşiminden sorumlu İstişare Kurulu Sekreteri Sinaver Seyit Halil, Kırım Milli Varlık Vakfı Başkanı Lenur Mambetov koordinatör olarak belirlendi. Girişimin koordinatörlerinden Ukrayna'nın Arap ve Müslüman devletlerle etkileşiminden sorumlu İstişare Kurulu Sekreteri Sinaver Seyit Halil, girişime ilişkin yaptığı paylaşımda şu ifadelere yer verdi. Bugün yeni bir ortak girişim olan Kırım Cephesi başlatıldı. Bu, Ukrayna'nın zaferine ve Kırım'ın özgür olmasına yönelik girişimleri birleştirmeyi amaçlayan güvenilir bir proje. iki bin on dört yılından beri bu çabaların devam ettiği biliniyor ancak Kırım Cephesi yeni bir ölçek ve daha sistematik bir yaklaşım. Zafer için yüz araba, T A K, beş yüz insani yardım kiti ve daha birçok ortak projelerimiz Kırım Cephesi girişiminde katılacak. Birlikte kazanacağız denildi. Kırım Haber Ajansı kaynaklı haberleri sunduk. Ben Aru Aysa. Sağlıklı kalınız.